Bu akım buradan da geliyor. Şurası önümüzü kesmezse şu. Yağışlara baktığımız zaman işte normaline göre %81 yağış azlığı var. Geçen yıla göre %60 bir yağış azlığını görüyoruz. Bunun sebebi bir yıl boyunca Azor yüksek basıncının etkisinde kaldık. Tabii şimdi mevsim olarak sonbaharın son günlerini yaşıyoruz. Bekledik, Eylül ve Ekim aylarını beklediğimiz gibi yağışları alamadık. Maalesef kurak geçti. Son derece kurak geçti. Ve Türkiye'deki tüm barajlardaki su birikimi maalesef dediğimiz gibi %40'lara hatta %30'lara kadar düştü. Genel ortalamaya baktığınız zaman %40-45 civarında tüm Türkiye genelinde barajlarda su görülüyor ortalama olarak. Ama İstanbul barajlarına baktığınız zaman %28'lerde görünüyor. Bu tabii Kasım ayı itibariyle işte bugüne itibaren yağışlar biraz daha kendini göstermeye başladı. Bu devam edecektir ama aralıklı tabii. Aralıklı devam edecektir. Ne kadar İstanbul barajlarına yağış düşecek onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Tabii ki ümitliyiz. Hani bu kış yağışlı geçeceğini düşünüyoruz. Soğuk geçeceğini düşünüyoruz. Bununla birlikte bayağı bir yağış bırakacak. O da işte.